Haftamızda 1993 yılında Yüksekova'da katledilen Abdülkerim Vardar için bir arada bulunuyoruz. Kayıplar bulunup failler yargılanana kadar mücadelemize devam edeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar basın açıklamamıza geçiyoruz.
Çocukların gözleri önünde katledilen Abdülkerim Vardar için toplandık. 14 Ağustos 1993'te Yüksekova'nın Oramar bölgesinde yaşanan çatışmalar sonrasında Yüksekova merkeze bağlı ilçelerde büyük bir operasyon başlatıldı. İlçe merkezleri boşaltılmak istendi, kepenkler kaldırılmadı. İnsan hakları kavramının rafa kaldırıldığı 15 Ağustos 1993 tarihinde şehir merkezinden geçen zırhlı araçlar rastgele ateş açıyor, keyfi gözaltılar yapıyor ve buna itiraz edenleri de işkenceleri dağıtarak evlerin bir an önce boşaltılmasını istedi. Çoğu mahalleli köylerdeki akrabaların yanına kaçmak zorunda kaldı. Akabinde gidecek herhangi bir yeri olmayan Abdülkerim bulmaya başladı. Evlerini boşaltmayıp gidecek yeri olmayanları tespit eden askerler Abdülkerim Vardar'ın evinin önüne geldiler ve dış camı kırarak Vardar'ın dışarı çıkmasını istediler. Yanında küçük oğlu Zahir ile kapıya çıkan baba Vardar askerlerin yere yat emrine uymadı ve gidecek yeri olmadığı için evde kaldığını belirtti. Askerler sert müdahalesine direnen baba Vardar çıkan çatışma sonrasında kendi evinin kapısında 3 askerin kurşunlarının hedefi olarak oğlunun ve ailesinin gözü önünde katledildi. Durumu ilgililere anlatan aile bireylerin cenazesi hastane içine alınmadı. Otopsi yapılmadı ve herhangi bir rapor düzenlenmeden cenaze aileye tekrar geri verildi. Yine aile kendi imkanları ile cenazesini alıp Suüstü köyünde defnetti. Hemen akabinde tüm aile bireyleri Yüksekova Cumhuriyet Başsavcılığına giderek şikayette bulundu. Yoktur kararı verildi. Yapılan tüm itirazlar reddedildi ve dosya kapatıldı. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Çocukların gözleri önünde katledilen Abdülkerim Vardar için etkili bir soruşturma açılarak gereken cezayı almalarını talep ediyoruz. Adalet olgusundan çok uzak bir biçimde faili meçhul bırakılmaya çalışılan sevdiklerimizin akıbetini her yerde sormaya, bana hiçbir